Arkadaşlar şimdiki dersimiz Elif Bağımızın onuncu sayfasında bulunan harflerin bitişik yazılışları. Harfler yazılışları itibariyle bazen kendinden sonraki harfe ya da kendinden önceki harfe bazı harfler birleşirler, bazı harfler ise birleşmezler. Şimdi burada bazı örnekleri göreceğiz ve şimdi bunlarda hareke olmadığı için her birinde üstün varmış gibi üstünle seslendireceğiz. Şimdi dikkat edelim. Mesela burada kırmızı şekilde yazılan D, R, C. Burada dal harfi, Ra harfi, Cim harfi var. Ve bunlar yazıldığı zaman gördüğünüz gibi ne oldu? Dal ve Ra harfi Cim'e birleşmemiş olduğunu görüyoruz. Şimdi biz üstün varmış gibi okuyalım. D, R, C.
D R C.
D, R, C.
D R C.
Evet. Dal harfi, Ra harfi, Kef harfi. Yine baktığımız zaman dal Ra'ya birleşmemiş, Ra da Kef harfine birleşmediğini görüyoruz. Yine bu şekilde üstünmüş gibi okuyalım. D, R, K.
D R K.
Burada F harfi, T harfi, H harfi var. Ve bakalım bunlar birleşiyorlar mı? Evet, şimdi burada gördük ki F, T, H. Bunların birleştiğini gördük. Evet, şimdi yine üstünle okuyalım. F, T, H.
F T H.
F, T, H.
F T H.
Elif, Mim, Lam harfi. Bakınız elif birleşmemiş kendinden sonraki harfe, ancak mim harfi lam harfine birleşmiş. E, M, L.
E M L.
E, M, L.
E M L.
Yine K, T, B harflerini görüyoruz. Bakalım bunlar birleşmişler mi? Evet. K, T, B.
K T B.
Şimdi Vav, Cim, Dal harfleri var. Bakınız Vav harfi kendine sonra gelen harfe birleşmemiş. Ancak Cim ve Dal birleşmişler. V, C, D.
V C D.
V, C, D.
V C D.
Şimdi dal harfi burada kendinden önceki harfe birleştiğini görüyoruz. Ancak yukarıda mesela dal harfinin kendinden sonraki harfe birleşmediğini görüyoruz. Yine ra harfinin kendinden önceki sonraki harfe birleşmediğini burada da görüyoruz. Demek ki az önce ifade ettiğimiz gibi harfler bazen kendinden önceki harfe birleşebilir, kendinden sonraki harfe birleşebilir. Bunların işte burada farklı olduklarını görebiliyoruz. Nun, sat ve ra harfleri var. N, sa, ra.
N S R.
Yine ra harfi kendinden önceki harfe birleşti. Nun ve sat da kendinden sonraki harflere birleştiğini görüyoruz. Z, H, B.
Z H B.
Değerli kardeşlerim bakınız yuvarlak H burada var ortada. Z H B.
Z H B.
Evet, bu H harfinin ortada bu şekilde ve sonda bu şekilde yazıldığını görmüş olduk. H L G.
H L G.
Evet, yine H L G harfler ne yapmışlar? Üçü de birleştiğini gördük. T, R, K. Burada da gördüğünüz gibi R harfi kendinden önceki harfe birleşmiş ama kendinden sonraki harfe birleşmediğini görüyoruz. T, R, K şeklinde okuyalım.
T R K.
T, R, K.
T R K.
Evet arkadaşlar, Sat harfi, burada B harfi, R harfi var. Bunlar da görüyoruz ki birleşmişler. S, B, R.
S B R.
S, B, R.
S B R.
H, Sin, Dal harfleri ve bunları da görüyoruz ki Sin bakınız ortada yazıldığı zaman bu şekilde yazıldığını gördük. Görüyoruz. Ve normalde sin harfinin şeklinde bu şekilde olduğunu görmüş olduk. H harfi de hakeza gördüğünüz gibi başta, yani normal şartlarda bu şekilde yazılan H harfi burada birleştiğinde farklı bir şekilde yazıldığını görmüş oluyoruz. H, S, D.
H S D.
R, Z, G harfleri bakınız ne oldu? Üçü de birleşmediğini gördük. R, Z, G.
R Z G.
R, Z, G.
R Z G.
Evet. E, H, Z.
E H Z.
Yine elif harfinin birleşmediğini görüyoruz. H ve Z birleştiğini görüyoruz. Burada bitişik yazılmışlar. Nun, Z ve Lam harfleri. Bakınız N, Z, L.
N Z L.
Burada da görüyoruz ki Z harfi kendinden önceki harfe birleşiyor. Ancak kendinden sonraki harfe birleşik olarak yazılmadığını görüyoruz. Evet, Ayn, Dal ve Lam harfi yine Dal harfi kendinden önceki harfe birleşmiş ama kendinden sonraki harfe birleşmediğini görüyoruz. Ve yine üstünlü bir şekilde okuduğumuzu varsayalım. A, D, L.
A D L.
A, D, L.
A D L.